MHP lideri Devlet Bahçeli de yazılı bir açıklama yaptı bugün. CHP'li Enis Berberoğlu ve HDP'li iki ismin milletvekilliklerinin düşürülmesini adalet ve demokrasinin gereği olarak yorumladı. MHP lideri CHP, HDP ve İYİ Parti'nin şer bir amacın saç ayakları olduğunu sözlerine ekledi.
4 Haziran 2020 tarihinde Gazi Meclis ayıklanmıştır. CHP-HDP İP'in aynı kareye girmesi ibretlik bir tablodur.
Bir CHP'li ve iki HDP'li ismin milletvekilliklerinin düşürülmesini adalet ve demokrasi ahlakının gereği olarak yorumladı Bahçeli. MHP lideri genel kurulda yaşanan protesto ve CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları içinse tehdit dedi.
CHP-HDP İP şer bir amacın sac ayağıdır. Kılıçdaroğlu'nun bedel ödemekten bahsetmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda CHP-HDP ittifakının sıra kapaklarına vura vura nefes alamıyoruz propagandasıyla gözler önüne serilmesi büyük bir tehdittir.
CHP yönetimi zincirleme olaylarla CHP'nin sokağa çekilmek istendiği görüşünü sık sık dile getiriyor. Bahçeli ise bu açıklamaların sokak için bir hazırlık olduğunu söyledi.
Kılıçdaroğlu başta olmak üzere CHP'li yöneticilerin devamlı bizi sokağa çekmek istiyorlar beyanı sinsi bir hazırlığın, sokaktan iktidar ve ikbal devşirmenin gizli ajandasıdır. Hiç kimse bu bayat numaraları yemeyecek, yutmayacaktır.
Ankara-Atina hattı gergin. İstanbul'un fethinin 567. yıl dönümünde Ayasofya'da Fetih Suresinin okunmasına Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi tepki gösterdi. Kıbrıs'ta iki camiye dönük eylemler oldu. Bahçeli eylemleri lanetledi ve uyardı.
Zulmün perdesi 567 yıl önce kapanmıştır. Ayasofya Müslüman Türk milletinin Fetih Camisi'dir. Bu hakikat değişmeyecektir. Herkes hesabını buna göre yapmalıdır. Ayasofya'dan çan sesi değil, Allah'ın izniyle ezan sesi yükselecektir.